Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benden önce söz alan vekil arkadaşlarım söylenmesi gereken pek çok şeye değindi. Ben de sürem dahilinde vekili olduğum kentin Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ilişkisini ele almaya çalışacağım. Elimdeki rapor bakanlığınız tarafından hazırlanan iller ve bölgelerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması araştırması 2025 yılına ait. Teknolojiyi kullanarak ki bakanlığınızın adında da geçiyor. Şırnak raporda arattığımızda toplam 7 defa adının geçtiğini görüyoruz. İlk söz edilen yer illerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasındaki yeri. 81 il arasında 78. sıradayız. Sayın Bakan, çok mutlu olduk gerçekten. Allah'tan altımızda sondan 3 il daha var. Şanlıurfa, Muş ve Ağrı. İkinci karşımızda çıktığı yer Şırnak'ın 6. kademe gelişmiş iller arasında yer alması. Toplam 6 kademe belirlenmiş ve biz yine en son kademedeyiz Sayın Bakanım. Bakınız raporda 6. kademede yer alan kentlerin gösterildiği haritayı da göstereyim sizlere. Görüyorsunuz hepimiz için de tanıdık geldi. Yani birçok konuda maalesef bölge bu şekilde. Sadece bu yıl değil, maalesef 2003 yılında da aynı şekilde, 91 yılında da aynı şekilde renk hep aynı maalesef ve renk hiç değişmiyor. 100 yıldır bu renk maalesef bu şekilde. Raporda Şırnak için 4-5 cümleden oluşan kısa bir tanıtım paragrafı da var. Dikkatimi çeken en önemli ifadelerden bir tanesi de şu: Şırnak rekabetçi ve yenilikçi kapasite boyutundaki göstergelerin bazılarında göreceli de olsa daha iyi konumdadır. Yani Şırnaklara bize deniliyor ki çok da yakınmayın. Göreceli olarak iyi durumdasınız. Sizden daha kötü durumda 3 yıl daha var. Biraz onları düşünün, halinize şükredin Sayın Bakanım. Gelelim teknoloji yatırımlarına. Sayın Bakan geçtiğimiz günlerde Türkiye'de Ar-Ge harcamalarının bir yılda 16 milyar dolardan 20 milyar dolara yükseldiğini açıkladı. Yani maşallah bir yılda 4 milyar dolarlık bir artış olmuş. Şırnak halkı soruyor Sayın Bakan, bu 20 milyar dolarlık pastadan Şırnak'a kaç dilim düşmüş? Bakanlığın sitesine baktığımızda Ar-Ge tasarım merkezleri ve teknoloji geliştirme bölgeleri sayısında Şırnak için kocaman bir sıfır ifadesi yer alıyor. Yani teknoloji namına hiçbir şey yok.
Yani hem nasıl olsun ki 21. yüzyılda hala internete erişim problemi yaşayan bir bölgede teknolojinin gelişmesini beklemek elbette ki mümkün değildir. Ama haksızlık da etmeyelim. Yani anlaşılan o ki bakanlık Şırnak çok ihmal ettiklerini düşünmüş olacaklar ki Şırnak İl Özel İdaresi'ne teknoloji harikası bir TOGG hediye etmişler. Ve gelin görün ki o TOGG'la ne yapılıyor? Talepler üzerine bu teknoloji harikası araç gelin arabasına bazen dönüştürülüyor. Bakanlık sayesinde bu konuda da çok mutlu olduk. Zira bir gelin arabası yapacak TOGG eksiğimiz de sayelerinde tamamlanmış oldu. Bu trajikomik tabloya onlarca örnek eklemek mümkün ve sıralayacağımız her örnek Şırnak başta olmak üzere tüm çevre illere yaşatılan kaderin hakikatini gözler önüne sermektedir. Bölgemizin geri bırakılmışlığının ne coğrafya ile ne de yeraltı ve yerüstü kaynaklarının eksikliği ile bir ilgisi vardır. Bu durum bilinçli politikalarla yoksullaştırılan ve kalkınma hamlelerinin sistematik olarak dışlanan bir coğrafyanın gerçeğidir. Şırnak 25 yıl önce de 78. sıradaydı. Bugün de aynı sırada maalesef. AKP iktidarının sıklıkla başvurduğu mazeret veya dışsal gerekçe söylemlerinin bu tabloyu açıklayacak hiçbir geçerliliği yoktur. Uygulanan politika Şırnak'ı, Diyarbakır'ı, Urfa'yı, Siirt'i, Batman'ı, Mardin'i kalkındırmak üzerine değil, var olan kaynaklarını da sömürmeye yöneliktir. Temennimiz bu politikadan bir an önce vazgeçilmesidir. Kardeşliğin yalnızca sözde değil, pratikte de karşılık bulmasıdır. Savaşa ayrılan bütçenin harcanan trilyonlarca doların yerine ayakları yere basan doğayı ve ekolojiyi de yok etmeyen bir kalkınma modelinin hayata geçirilmesidir. Eşitliğin ise kaynakların adil bölüşümünde sağlanması talebimizdir diyerek teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.